Reva T V ekranlarında yeni bir program ile karşınızdayız. Bu programımızda Osmanlı'nın hususiyetlerini, güzelliklerini, adaletini, şefkatini, merhametini anlatmaya çalışacağız. Ve sizleri sıkmadan kısa ve öz olarak az zamanda çok güzel şeyler anlatmaya çalışacağız. Hepimizin bildiği gibi geçmişimizi bilir isek geleceğimizi inşa etmek mümkün olur. Lakin geçmişimizi bilmiyorsak geleceğimiz olmaz, geleceğimizi inşa edemeyiz. İşte biz de tam buradan yola çıkarak sizlerin de destekleriyle son derece faydalı, güzel programlar yapmaya çalışacağız. Sevgili dostlar, Osmanlı Devleti öyle bir devletti ki, öyle bir imparatorluktu ki sadece dostları değil, sadece Müslümanlar değil, dara düşen, başı sıkışan, derdi tasası olan, zulme uğrayan herkes, Müslim, gayrimüslim kendisine müracaat ederdi. Ve Osmanlı bunlardan hiçbirine sana olmaz, sana olur değil, herkese aynı şekilde yaklaşır, aynı şekilde yapabildiğinin en iyisini destek anlamında yapardı. Dolayısıyla sadece Müslümanların hamisi, halifesi, koruyucusu değil, dünyadaki adaleti tesis eden bir devletti. Ve şimdi bu konuyla ilgili bir misali sizlere arz etmek istiyoruz. Osmanlı Sultanı üçüncü Murat Han zamanında Avrupa'nın iki büyük devletinden biri İspanyollardı. Ve İspanyollar İngiltere'yi işgal etmeye karar vermişler. Ve bunun için yola çıkmışlardı. Denizlerde İngilizleri bitirmişler. Artık İngilizler denize açılamaz hale gelmişlerdi. Ve sıraya karaya geldiğinde Almanlarla da işbirliği yaparak karadan da saldırıyı tamamlayarak burayı işgal etmek üzereydiler. İşte tam bu noktada Osmanlı devreye girdi. Ve ilk hamlesi İngilizlere Osmanlı topraklarında ve limanlarında ticaret yapma hakkı, serbest ticaret yapma hakkı tanıdı. Bu bir mesajdı. İspanyollar bunu aldı, tedirgin oldu ve kendilerinin de böyle bir hakka sahip olmaları için derhal elçilerini gönderdiler. Osmanlı görüşmeyi reddetti, elçiyi geri gönderdi. Tam bu olayların yaşandığı sırada da Hint Okyanusu'nda Yemen valisi Hasan Paşa İspanyolların dört gemisini, silah yüklü dört gemisini zapt etti, el koydu. Tabii bu İspanya'yı son derece tedirgin etti. Artık ne yapacağız, nasıl olacak, nereye gidiyoruz diye ciddi manada düşünmeye başladılar. Diğer tarafta ise İngilizler son derece mutlu oldular bu hadiseden. Fakat bu birinci adımdı. Bunun ikinci adımı olabilirdi. İngilizlerin korkuları devam ediyordu. Bir elçilik heyeti gider, Osmanlılar anlaşırlarsa bizim halimiz nice olur. Çünkü Osmanlı'dan başka onları kurtaracak bir güç yok. Üstelik malum haliniz, İngilizler, Hristiyanlar, Haçlı seferleri malum. Dolayısıyla son derece büyük bir düşmanlık var. Ama buna rağmen geldikleri yer Osmanlı. Ve Osmanlı İspanya'la, İspanyollardan gelen anlaşma zemini oluşturalım, birlikte siz de kazanın, biz de kazanalım şeklindeki elçilerinin tekliflerini de Osmanlı geri çevirdi. İşte o zaman İngilizler rahatlamış oldular. Ve İngiliz Kraliçesi birinci Elizabeth hemen bir heyet hazırladı, elçilik heyeti ve bunları gönderdi Osmanlı'ya. Aynı zamanda çok kıymetli hediyeler, başta padişah olmak üzere valide sultanlar, vezir-i azamlar, kaptanı derya, hatta sultanın hocası Saadettin Efendi'ye de ciddi kıymetli hediyeler gönderdiler. Ve bu arada şöyle de bir mesaj gönderiyor. İngiliz kraliçesi gönderdiği mektupta putperest dediği Katoliklere karşı Osmanlı'dan yardım istiyordu. Ve İngiliz Büyükelçisi Edward Barton üçüncü Murat Han'a sunduğu dilekçede şöyle yazıyordu. Kraliçem, zat-ı şahanelerinin küçük bir işareti ile yedi seneden beri İspanya kralına karşı savaşmaktadır. Buna karşılık Haşmet Meyaplarının yardımını istirham etmektedir diyordu. Ve üçüncü Murat Han ise mukabil mektubunda siz bana itaat ve boyun eğmekte sebat gösterip o taraflarda bildiğiniz ve öğrendiklerinizi arz etmekten geri kalmayasınız diyerek İngiliz kraliçesinin Osmanlı himayesine alındığını bildiriyordu. Efendim gördüğünüz gibi Osmanlı yardım talebinin kimden geldiğine bakmaksızın yardım etmektedir. Az önce arz ettiğimiz hadisede de görüldüğü gibi.
Bu konuyla ilgili Sultan ikinci. Mahmud Han, ben tebaamın Müslümanını camide, Hristiyanını kilisede, Yahudisini havrada fark ederim. Aralarında başka hiçbir fark yoktur. Cümlesi hakkındaki muhabbet ve adaletim güçlüdür ve hepsi hakiki evladımdır. Bütün Osmanlı sultanlarının bakış açısı budur. Yapmaya çalıştığı adalet, sağlamaya çalıştığı adalettir. Ve bunun sebebi, bunun sebebi de arkadaşlar İslamiyet'in emir ve yasaklarından kaynaklanmaktadır. Yani mayasında, yapısında, her şeyinde, iliklerine kadar işlemiş olan İslamiyet inancıdır. Yani inancı emrettiği için böyle davranmaktadır. Değerli dostlar, bu menkıbeyi anlattıktan sonra Osmanlı'nın güzelliklerinden bir parça, bir demet size arz ettikten sonra bugünkü programımızı burada tamamlıyoruz. Bir sonraki Osmanlı güzelliklerinde, Osmanlı adaletinde tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık efendim.